Merhaba arkadaşlar. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ikinci sorusuyla devam edelim. Metinde sözü edilen kişiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Osmanlı döneminde herkese meyve vakfını kuran kişi bağ ve bahçelerini bu vakfa bağışlamış. Meyvelerin olgunlaştığı mevsimlerde bahçelerinin şenlenmesini, mahsul devam ettiği müddetçe herkese bu meyvelerden dağıtılmasını ve yedirilmesini istemiştir. Yapmış olduğu bu bağış sayesinde vefatından sonra da insanlara faydalı olmayı amaçlamıştır. Metinde bir hayırdan bahsedilmektedir. Ama öyle bir hayır ki ölümden sonra da o kişiye sevap kazandırmaya devam etsin. Dinimizde insanın ölümünden sonra sevap kazandırmaya devam eden hayırlara sadakayı cariye denir. O halde sadakayı cariye hükmünde bir hayır işlemiştir. Kesinlikle söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkıdır.